Nedir bu böyle?
Şşş, dur biraz. En sevdiğim reklam.
Oyuna başladınız mı? Korkmayın! Sizi silahlandıracak bir ekibimiz hazır. Vakit kaybetmeden doğru silahı tercih etmek zorunda olduğunuzu bir düşünün.
Oo, hiç böyle beklemiyordum. Dur, dur, dur biraz. Bunların hiçbirini giyemiyorum.
Artık hazır görünüyor. Ortaya çıkan insansı mahlukat yandaşlarıyla birlikte belirdi.
Tanrım!
Hayatımda bu kadar saçma bir reklam görmedim, durdur şunu.
Dur dur, bekle biraz. Nereye varacak görmek istiyorum.
Vücudundan çıkan şok dalgası tüm yaratıkları rahatsız edince şimdi ne yapacak?
Artık çıkmak istiyorum. Durdurun, durdurun şunu.
Kutsanmış ayaklarıyla durmaksızın koşan seçilmiş kişi, seni yanıma çağırıyorum.
Buraya nasıl geldim ben? Nasıl geldim bilmiyorum. Nasıl geldim ben?
Bu taşı yalnızca sen yok edebilirsin, seçilmiş kişi.
Nasıl?
Vur ona, taşa vur ve laneti bitir. Lanet bitmeli.
Buna nasıl güveneceğim ben? Nasıl güveneceğim? Ha?
Sadece vur ve beni özgür bırak.
Aa! Yo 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 yo. Hayır. Da. Neden?
Artık bir yetkiliyle mücadele etmesi gerekiyor.
Buraya ışınlanman hiç normal değil. Bu yüzden hesabını süresiz askıya alıyorum.
Metin iki ile laneti kaldırmak için bu mücadeleye ortak olabilecek misin? O kadar güçlü olduğunu sanmıyorum. Ama öyleysen aşağıdaki linke basarak katılman yeterli. Katılmak için sadece linke dokunman yeter budala. Katıl bize.
Tamam, bu kadarını anladık. Kalan kısımda hipnotize etmeye çalışıyor gibi duruyor.
Bir bilemiyorum, şüphelerim var, katılmamız gerekiyor mu?
Bilemiyorum. Yine de bir an için havalı görünüyordu. Devam ettirmemi ister misin?
Katılmak için basman gerekiyor. Hala bön bön bakıyor musun? Başka ne göstermemiz gerekiyor? Ha? Bas şu linke. Aptal mendebur. Sadece fareyi hareket ettirip üzerine getirmen gerekiyor. Baksana, tüm bunlar normal mi? Bize hakaret ediyor.
Hayır, hayır, hayır. Bize ediyor olamaz. Çünkü linke çoktan basmıştım ama s**tiğiminin taşı gerçekten kırılmıyor.
Bir de ben deneyebilir miyim?
Aa, artık çok geç. Çünkü sanırım ban yedik.
Huh, tam da ısınmaya başlıyordum.
Evet, evet, ben de.